Tokat şehir merkezine yolunuz düştüğünde şehrin kalbinde yer alan Ali Paşa Camii sizi hemen kendine çeker. Bu cami sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda Osmanlı'nın estetik anlayışını ve zarafetini günümüze taşıyan önemli bir tarihi yapıdır. Cami, 16. yüzyılda Osmanlı vezirlerinden Ali Paşa tarafından yaptırılmış. Dönemin ünlü mimarı Mimar Sinan'ın eseri olduğu biliniyor. 1572 yılında inşa edilen bu yapı, klasik Osmanlı mimarisinin Tokat'taki en güzel örneklerinden biri sayılıyor. Ali Paşa Camii'nin dış cephesine baktığınızda özenle işlenmiş kesme taşlar ve göğe uzanan zarif bir minare dikkat çeker. Caminin içine adım attığınızda ise sizi ferah bir iç mekan karşılar. Tek kubbeli bu yapı sade ama göz alıcı bir mimariye sahiptir. Özellikle mihrabı ve minberi süslemeleriyle göze çarpar ama aşırıya kaçmadan zarif bir sadelik sunar. Caminin hemen önünde yer alan şadırvan ve avlu, ibadet öncesi dinlenmek veya serinlemek için güzel bir ortam oluşturur. Zamanında bu caminin çevresinde medrese ve kütüphane gibi eğitim kurumları da bulunuyormuş. Her ne kadar bu yapılar günümüze tam anlamıyla ulaşamamış olsa da cami hala ayakta ve dimdik duruyor.